Bir dakika gelir misin abi? Bir şey konuşalım gel. Fırat ne yapıyorsun abi sen? Yok. Yok ben anladım sen bu işi beceremeyeceksin. Biz iki günde karakolluk olacağız. Demin de herifin üzerine çok gittin. Açık vereceğiz oğlum sen böyle yaparsan.
Ne yapayım? O çapsızın yüzünü görünce dayanamıyorum. Bir de geçmişler iki sevgili bıdı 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 benim hakkımda konuşuyorlar. Neymiş? Hak etmişim terk edilmeyi. Neymiş? Abartıyormuşum. Kendisi bir terk edilsin de o zaman ben onu göreceğim.
Bu gidişle hayal olacak o. Çünkü sen planın sonunu göremedin, herifin gırtlağına çökeceksin.
Yok Rafık. Yavaş yavaş ben kızın aklına girmeye çalışıyorum. Görmüyor musun herifi? İltifatları yardırıp duruyor. Ben ne yapıyorum? Ters köşe yapıyorum. Ancak kızın radarına öyle girebilirim.
Bak kardeşim, biz bu işe sen elini kana bulama ama yüreğin de ferahlasın diye girdik. Eğer daha beter olacaksan bırakalım. Gidelim sıcacık kebapçımıza. Yarım günde gerilmekten davul oldum ya. Yemin ediyorum sana Sultan ablanın azarları bile burnumda tutuyor. Yemin ediyorum ya.
Yok yok. Bugün o konuştuklarını duydum ya. O ikisine iyi bir ders vermeden bu kapıdan dışarıya bir adım atmam ben. Sen de buna alış.
Hadi inşallah.
Naz.
Aa, hayırdır? Neyi kutluyoruz?
İlk olumlu müşteri notumuzu almış bulunmaktayız.
Sen ciddi misin?
Evet, bak. En son Fransa'da eti bu kadar kıvamında pişmiş ve sulu kalmış bir beef Wellington yemiştim. Ama dışındaki hamurun çıtırlığı oldukça şaşırtıcıydı. Lezzetle farklılık bir arada. Çok başarılı. Elinize sağlık.
Vay vay vay. Şefin lahmacun hamurunu beğenmiş yani, öyle mi?
Evet. Hadi gel sana bir kahve ısmarlayayım kız. Hı? Kutlayalım bunu.
Ay olur.
Hadi.
Ver.
Hoş geldiniz Hazım Bey.
Hoş bulduk. Sena, nedir kızım o elindeki?
Naz Hanım'ın siparişleri vardı da onlar gelmiş.
Eczaneden mi sipariş vermiş? Ver bakayım şunu. Ver. Egzama kremi. Benden mi gizliyorsunuz?
Vallahi Hazım Bey, Naz Hanım söylemeyin dedi.
Tamam kızım, tamam. Bende kalsın, sen de bir şey söyleme.
Ay şu kapaklara da sinir oluyorum. Oh mis gibi kahve. Ay Şebnem yandın mı? Yandın.
Yok yok iyiyim iyiyim bir şeyim yok.
Şebnem emin misin?
Aa, Naz.
Yok çıkmaz bu. Ee, şey yapalım. Sana restorandaki yedeklerden giydirelim de bunları temizlemeye veririz. Hadi.
Naz, Nazcığım hallederiz.
Şebnem saçmalama, böyle mi gezeceksin? Hadi gidelim.
Aa, tamam aa.
Aa hadi artık bırak. Aa, olur mu öyle şey?
Al şu kahveyi de al, benim kahvemi sen iç, yürü hadi. Aa, bu ne be?
Şebnem, ya
Hemen yüzünü düşürme kız Huriye.
deme şöyle ya.
Diyeceğim valla, sen de Huriye nenem gibi davranma, birazcık sal. Neyi salayım? Tayland'da mesela sal birazcık. Böyle her şeyiniz ıncık cıncık plan program içinde olmasın artık. Mesela dışarı çıkınca hiç program yapmadan çıkın gezin.
Şebnem farkında mısın? Hep aynı muhabbetler ya. Ben böyle yaşamayı seviyorum.
Çok güzel, harika, sev. Ama bazen böyle değişiklik iyidir hayatta, değil mi? Ha? Mesela hayata lahmacun hamuruna sarmak.
Ay Şebnem lütfen hiç o konuya girmeyelim lütfen.
Ay bence girelim, girelim. Hatta böyle derin derin irdeleyelim. Çünkü sen zaten artık nasıl olsa böyle hayatında değişikliklere adım atmaya karar verdin. Yeni bir şeyler keşfediyorum ben.
Belli sen dayanamazsın.
Hayır, saçmalama.
Gel gel. Gel, gel ya.
Doydum, doydum. Sen isteye verdim zaten sana.
Sen, sen çok konuştun bugün.
Aa, hayır, saçmalama.
Gelsene ya.
Meral biraz çabuk olur musun? Dolabın ısısı artacak, Naz Hanım gelecek sonra.
Naz Hanım dolaplara da mı kural koydu?
Şefim tüm bu soğutucular ayarlı, ısı düşerse veya artarsa Naz Hanım'a uyarı gidiyor.
Bir defa bozuldu ya, işini şansa bırakmıyor.
Naz Hanım ve kuralları. Naz Hanım'ın bitmeyen kuralları. Ne durumdayız? Gökhan bu ne?
Zerdeçal şef.
Vallahi mı? Oğlum onu görüyorum. Fransız mutfağında zerdeçalın ne işi var? Bana diğer baharatları da getir bakayım. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Ver. Baharatlarda Naz Hanım'ın tercihi mi?
Organik üretim yapan iyi bir firmayla anlaştılar. Oradan geliyor.
Şefim, sizi lansman gecesi menüsü için çağırmıştım.
Evet, ben de size asistanımı gönderdim.
Evet ama ben sizi çağırmıştım.
Neyse şimdi bir aradayız. Buyurun.
Menü burada. Buyurun, harfiyen uyulmasını istiyorum.
Bir ara bakarım.
Bakmayın, bu olacak dedim. Menü tartışmaya açık değil.
Tartışmıyoruz ki zaten. Yaparız tamam.
Bakın, plansız programsız bir başlangıç yaptık zaten. Böyle devam ederiz sanmayın. Burada her şey bir düzen içindedir. Benim kontrolüm ve bilgim dışında hiçbir şey olmaz, olamaz.
Öyle ocaktan alevler çıkınca e, ben de sizi bu tarafa almak istedim. İşte mutfak. Her zaman her şeyi kontrol edemiyorsunuz.
Çok affedersiniz, benim hatam. Panikledim bir anda şefim.
Mutfağa bak be. Alev alev.
Ee, dediğim gibi menü orada. Siz şey yaparsınız onu.
Ben de bir hava alayım.
Bir şey yok değil mi? İyisin sen.
Allah'ım sen bu Fırat şefi mesaj diye mi gönderdin ya? Ha öyleyse ben mesajı aldım. Kesin bilgi.